Aman Ferhat Bey, ne yapıyorsunuz?
Ne demek ne yapıyorum ya? Tıraş olacağım. Mis gibi oldum. Herkese merhaba, ben Ferhat. Bugün sizlerle covid-19 aşısı hakkında konuşacağız. Ben ne zaman aşı olacağım, nasıl olacak, nasıl bilgilendireceğim, nasıl bilgi alabilirim? Bunlar hakkında bugün sizlere bilgi vereceğim. Biliyorsunuz Türkiye'ye Çin'den korona aşısı geldi. Bazı insanlar yeğenim ben vurulmayacağım, bunda çip var diyorlar. Şimdi birincisi arkadaşlar, zaten amaç çiple izlemek olsaydı o zaman telefonu da kullanmayın. Telefonlarda da çip var. Bilgisayarınızı kullanmayın, televizyon kullanmayın, kumandayı dahi kullanmayın. Bir sürü teknolojik cihaza zaten çip bulunmakta. İzlemek isteyen birisi zaten izler. Yani işte korona aşısında çip var, ben vurulmayacağım. Bunlar gerçekten bana çok saçma geliyor. Tabii yine vurunup vurmamak size kalmış. Ben gidin vurunun demiyorum. Zaten öncelik şu anlık sağlık çalışanları için vuruluyor. Tabii aşı olduk diye tedbirleri elden bırakmamak lazım. Ben aşı oldum, maske takmayacağım artık, işte kendime dikkat etmeyeceğim, ellerimi yıkamayacağım, işte her yere dokunacağım, sürekli dışarı çıkacağım. Bu şekilde davranmayın. Artık yavaş yavaş tüm insanlara da bu aşı vurulmaya başlayacak. Peki ne zaman sıra bana gelecek de ben bu aşıyı vurulacağım? Bunu merak ediyorsanız SMS kısmına giriyorsunuz. Ası yazıyorsunuz, boşluk bırakıyorsunuz, TC kimlik numaranızı yazıyorsunuz, yine boşluk bırakıyorsunuz ve kimliğinize yazan seri numarasının son 4 hanesini yazıyorsunuz. 2023'e gönderiyorsunuz. Daha sonra size bilgilendirme mesajı geliyor. Zaten ben ekranları da vereceğim. Kendim bizzat kullandım ve sizlere de bunu göstermek istedim. Ve zaten aynı zamanda bu numaradan HES kodu da alabiliyorsunuz. Zaten alınabiliyordu. Bunu da bu şekilde bilgilendirmesini yapmak istedim. Eğer bu tarzda daha fazla video istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.